Bir varmış bir yokmuş evvel zaman içinde. Bir varmış bir yokmuş.
Merhaba arkadaşlar, benim ismim Ahmet Enes. Nilturhan İlkokulu üç D sınıfı öğrencisiyim. Sizlere Altın Balta masalını anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer berber iken, pireler teller iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, çok eski zamanlarda fakir bir adam karısı ve çocuklarıyla küçük bir kulübede yaşarmış. Günün birinde bu adam zengin komşusuna baltasını ödünç istemiş. Komşusu da söylene söylene bin bir nazla baltayı vermiş. Baltayı alan adam odun kesmek için yola çıkmış. Biraz odun kesip dönmeye hazırlanırken baltanın başı çıkmış. Balta değirmeni döndüren suyun içine düşüvermiş. Fakir adam ak sakallı, temiz yüzlü ihtiyarın yanına gidip baltasını vermesi için yalvarmış. İhtiyar değirmeni durdurup birin, bir kere elini suya sokmuş. Altın başlı bir balta çıkararak "Baltam bu mu?" diye sormuş. Fakir adam "Hayır, bu değil" diye cevap vermiş. İhtiyar da ikinci defa elini suya sokmuş. Bu sefer gümüş başlı bir balta çıkararak "Baltam bu mu?" diye sormuş. Fakir adam "Hayır, bu da değil" diye cevap vermiş. Değirmenci de üçüncü defa elini suya sokmuş. Bu sefer demir kara başlı bir balta çıkarmış. O zaman fakir adam "Heh, bu benim baltam" diyerek elini ihtiyara uzatmış. İhtiyar onu durdurarak "Evladım, sen çok temiz kalpli ve dürüst biriymişsin. Al bu balta benden sana hediyem olsun. Bu balta elindeyken korkma. İşlerin hep yolunda gider" diyerek altın başlı baltayı ona vermiş. Adam baltayı alıp evine dönmüş. Meğer baltanın bereketi varmış. Adam baltayı kullandıkça zenginleşmiş. Evinin bereketi artmış. Önüne çıkan fakir insanlara da hep yardım etmiş. Konu komşu bu farkı fark eder fark etmez ona gidip bunun sırrını sormuşlar. Adam olup biteni anlatmış. Bunu duyan zengin komşu baltasını, kara baltasını alıp odun kesmeye gitmiş. Fakir adamın başına gelenler onun başına gelsin diye baltasını suya atmış. Zengin adam ak sakallı, temiz yüzlü ihtiyarın yanına varmış. İhtiyar altın başlı baltayı çıkarmış. Fa- zengin adam o zaman "İşte bu benim baltam, bu benim baltam" diyerek baltaya uzanmış. İhtiyar da "Sen hiç dürüst biri değilsin" diyerek ona demir baltasını vermiş. Zengin adam kös kös evine gitmiş. Fakir adam da dürüstlüğü sayesinde hep ömür boyu bolluk içinde yaşamış. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatanın, biri dinleyenlerin, Biri ise dürüst kişilerin başına.